Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün yemeklik domates konservesi yapacağım arkadaşlar. Bakın böyle salçalık yumurta domateslerimden var. Bir de böyle pembe domateslerden var. İkisini karıştırıp yapacağım. Bu domateslerin suyu az oluyor. Pembe domateslerinki daha çok oluyor. Bunlar salçaya daha çok kullanılıyor. İkisini karıştırınca güzel oluyor. Leğenimin altında da pembe domates var. Bakın şöyle arkasına çarpı işareti vuracağım. Domateslerimi soymam daha kolay olacak. Birkaç tane şöyle yapalım. Diğerine de böyle vuruyorum. Bütün domateslerimi bu şekilde arkasına çarpı işareti vuracağım. Daha kolay soyacağım. Tencereme önceden suyu koymuştum. Kestiğim domatesleri de içerisine salıyorum. Burada domateslerimi biraz kaynatacağım. Daha kolay soyacağım çünkü. Kabuklarında etleri kalmıyor bu şekilde. Bakın domateslerim çatlamaya, açılmaya başladı çizdiğim yerler. Domateslerimi soğuk suyun içerisine alıyorum. Bakın ne kadar açıldı. Böyle açılması yeterli. Soğuk suyun içerisinden başka bir kaba alıyorum. Bu şekilde daha kolay soyuyorum. Diğerlerini de soğuk suyun içerisine atıyorum. Suyunuz ısınırsa değiştirip tekrardan soğuk su koyabilirsiniz. Bütün domateslerimi bu şekilde yapacağım. Bir tanesine bakın ne kadar hemen çabuk soyuldu. Sıcak suyun içinde bile açılıverdi. Diğer domateslerimi de yapacağım. Şimdi soymaya geçiyoruz. Domateslerim bakın soğuk suyun içine girdikten sonra daha belli oldu açılan yerler. Bakın bu şekilde soyuyorum. Patates soyar gibi soymam daha kolay oluyor. Sizler de bu şekilde yapabilirsiniz bıçakla soyma yerine. Daha sonra da domatesin kabuğunu ne yapayım diye düşünmezsiniz. Böyle yaptığınız zaman eti kalmıyor çünkü. Sadece kabuğu kalıyor. Kabuğunu da asıldığınız zaman hemen geliyor. Bakın bir tane daha soyalım. Kolaycacık hemen asılınca çıkartabiliyorum. Domateslerimi küp küp doğrayacağım.
Yemeklik olacak çünkü bu. Yemeklerde kullanacağım. Fırın yemeklerinde, tencere yemeklerinde rahatlıkla kullanabiliyorum. Ortasında fazla olan yerlerini alıyorum. Yeşil olan yerlerini. Bu şekilde küp küp doğruyorum domateslerimi. İstediğiniz büyüklükte doğrayabilirsiniz. Bütün domateslerimi doğrayacağım bu şekilde ben. Domateslerimi doğradım. Tencereme de aldım. De sivri biberleri döküyorum. Onları da doğradım. Şöyle kabuğumu da bir sıyırıyorum. Bu kadar biber yeterli. İstediğiniz kadar koyabilirsiniz. Tenceremi ocağa aldım. Altında açtım. Kaynamaya bırakıyorum. Domateslerim kaynamaya başladı. Yavaş yavaş bu şekilde kaynatacağım. Biraz tencereme fazla geldi domateslerim. Bakın domateslerim suyunu bayağı çekti. Kıvamı oldu. Tuzunu ekliyorum. Siz istediğiniz kadar ekleyebilirsiniz damak tadınıza göre. Tuzsuz yapsanız da bir şey olmuyor arkadaşlar. Tuzsuz yapılınca bozuluyor mu diyorlar ya. Bozulmuyor. Daha önceden biz komşumuza yapıyorduk. Böbrek hastasıydı. Tansiyon rahatsızlığı vardı. Ona tuzsuz yapardık. Onun yemeklerine konulması için. Hiç de bir şey olmazdı. Önemli olan kapaklarını iyi tutturmamız ve kavanozların temiz olması. Tuzsuz yapmak isterseniz tuzsuz da yapabilirsiniz rahatsızlığınız varsa. Kavanozlarımı tertemiz yıkadım. İçerisinde su kalmadı. Kavanozlarımın tabanına fesleğen ve nane koyacağım. Onları doğradım. Bundan domates civesi yapacağım. Bazen domates aşı, domates bulgurlaması da diyorlar. Onun için hazırlıyorum bunu. Onun yemeğini yapacağım için altlarına fesleğen koyuyorum. İkişer üçer tutam. İkişer üçer tutam da nane koyacağım. Maydanoz da koyuluyor. Fakat maydanoz koymayacağım. Maydanozu ayrı dolaba koyuyorum. Ondan kullanacağım. Kışın bu yemek çok güzel oldu. Diğerlerini de boş bırakacağım. Onları da başka yemeklerde kullanmak için. Fesleğenlerimi, nanelerimi kavanozların tabanına koydum.
Domates sosumu sıcak sıcak kavanozlara dolduracağım. Kavanozlarımı bu şekilde dolduruyorum. Bakın bu şekilde ağızlarını kağıt havluyla siliyorum. Sıcak suyun içine koyduğum kapağımla bu şekilde kapatıyorum. Bütün kavanozlarımı bu şekilde kapatacağım. Daha benim domateslerim var, onları da yapacağım. Şimdi bunu bir yapayım. Sıcak sıcak yiyeceğim. Ağzını sıkmamız lazım. Domateslerimiz sıcak olduğu için tencerenin içine suyu koydum. Biraz suyu kaynattım. Ondan sonra domates konservelerini koyuyorum. Bu su tencereye koyduğum soğuk olsaydı konserve şişelerim patlama yapabilirdi, kırılabilirdi, çatlama yapabilirdi. Bu şekilde ağzı ters çevrili şekilde 10-15 dakika kaynatıyorum. Bu şekilde daha garantili oluyor arkadaşlar. Sizler de bu şekilde yapabilirsiniz. Sofra bezini serdim. Kaynayan domateslerimin ağzını iyice tekrardan sıkıyorum. İçerisinde kalan havaları çıkartıyorum. Tekrardan bu şekilde ters çeviriyorum. Bakın nanelerimiz, festikanlarımız hemen sarardı. 4 tanesi domates aşı için, bir tanesi de normal yemek için çıktı. Şimdi bunların üstünü örtüyorum. Bu şekilde soğuyana kadar duracak. Diğer domateslerimi de yapacağım ben. 12 saat beklemesi yeterli. Bakın 12 saatin sonunda kapaklarım iyice tuttu. Bakın domates açlık şeylerim de bu şekilde. Kapakları da içine çöktü. Bakın tutan kapaklar içine çöktü. Tutmasaydı kapaklar şiş olurdu. Kapaklar hep içine çekmiş. Diğer yaptığım domateslerim de bunlar. Bu kadar yemeklik domateslerim çıktı benim. Sizler de bu şekilde yapabilirsiniz. Kışın hemen elinizin altında hazır ve içinde ne olduğunu kendiniz biliyorsunuz. Dışarıdan aldıklarınızın içerisinde katkı maddesi oluyor.
Gönül rahatlığıyla da tüketebilirsiniz. Bu yıl domates de ucuz. Bol bol yapın arkadaşlar. Elinizin altında hazır olsun. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz beğenip abone olmayı, bir dahaki videodan haberdar olmak için bildirim butonunu açmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın arkadaşlar.